Yıl 2000. Teletext'te maç skorlarına bakıp annemizin, anneannemizin bak bakayım bugün nerede deprem olmuş sorularına maruz kalarak gündemi takip ettiğimiz zamanlardayız. Şarjı çubuk hesabıyla ölçüyoruz. Antensiz telefona yavaş yavaş alışıyorken bizi bir uzay teknolojisiyle tanıştırdılar. Nokia 3310. 1 Eylül'de Finlandiya markası Nokia 3310 modelini tanıttı. Reklamına göre bu telefon evdeki lambaları açabilecek, hatta uçağın motor sistemini bile aktif edebilecekti. Uzay teknolojisi abi. İlk antensiz telefon 3210'un bir üst modeli. Hem daha sevimli hem tombik ve küçük. Ne ararsan var. Cep Herkülü. 460 karakterlik mesaj hakkı. 55 ile 245 saat arası şarj gitme süresi. 4,5 saat telefonla konuşabilme. Değiştirilebilen ön ve arka kapak. Yılan 2. Space Impact. Besteleyici ekran koruyucu. T9 var bir kere. Liseliler bilmez, otokorrektliyim anlarsınız. Ama öyle meze yazacakken meme yazıp sizi utandıran, ne zaman geleyim diyecekken mezardan geleyim diye değiştirip karşındakini tırstıran cinsten değil. İstanbul Türkçesi cinsinden. Tabii kontörün çoksa kullanıyordun onu, o ayrı. Yoksa SLM, NABR, Okkip Bay falan bizde yani. Açılış ekranına kavuşan çift gibi saçma bir anlam yüklerdik. Hardi gardi melodisiyle keyfimiz yerine gelir. Bir acaba yazmak için en az 15 saniye uğraşırdık. Ama şimdinin 10 parmak klavyecileri zamanının 3310 mesaj ustalarıdır ha. En çok 3310'lar bizim kahrımızı çekmiştir. 4. kattan düşen de var. Çamaşır makinesinde uzun programda yıkanıp çalışmaya devam eden de. Hiçbir şey olmasa hepimiz en az sinirlenip bir kez duvara vurmuşuzdur yani. Ne demek ayrılıyorum senden ya? Sen benden ayrılamazsın, ben senden ayrılırım geri zekalı. O zaman beklenen espri şimdi gelsin. Sen şimdi iPhone'u yere düşürürsün, ekranı kırılır. O zamanlar 3310'unu yere düşürürsen yer kırılırdı. Sonra biz de kandırıldık tabii. Çekmeceye koyduk 3310'larımızı. 66 çift 0, N90, 63 çift 0 falan aldık. Yine de onlara bir şey olduğunda dönüp kullandığımız kürkçü dükkanımız oldu. Tersine miras, babadan oğula değil de oğuldan babaya, anneye, oradan belki de anneanneye geçti zamanla bu koca bir neslin ilk göz ağrısı olan telefon. Kimilerinin yılan oynama oranlarına göre 3 ve 7 tuşları birazcık zor bassa da hala kaya gibi çalışanları mevcut. Şimdi teknolojiye ayak uyduramayan büyüklerimizin telefon markası olan Nokia'nın sonu da teknolojiye ayak uyduramamasıyla geldi zaten. iOS ve Android işletim sistemi karşısında inatla Symbian'a devam etti Nokia. 2013 yılında da şirketin telefon işi Microsoft'a satıldı. Microsoft gel kardeş olmaz böyle diyenlere inat Lumia'yı denedi ama maalesef o da ülkemizde tutmadı. Şimdi diyorlar dönecekmiş gönlümüzün efendisi. Peki yurt dışında 59 Euro'dan piyasaya sürülecek bu telefonun yeni nesli satılır mı? Üzerinden 100 yıl geçen, teknolojisi fi tarihinden kalan alet yeniden alınır mı?
Tarihte bir örneği var mı? Var var. Artık Apple Watch gibi bir meret var diye Casio F91 takmıyor muyuz? Peki yenisi nasıl olacak? Elimizde bu konsept videosundan başka bir şey yok. Ama haberlere göre öncelikle ekran renkli olacak. Biraz daha modernize edilmiş, daha hafif, ince bir dizayn olacakmış. Ah lan 3310, Pokemon gibi sen de sömürme de sevgimizi. İlk göz ağrımız için biz veririz 59 euromuzu. Ah canım. Çaldırıp kapattı. Dur ben de onu düşündüğümü anlatmak için çaldırayım. Kimi versiyonunda Türkçe sözlük özelliği varken kimisinde yoktu. Direkt ayrımcılık unsuru. Tuşları ne kadar hoşumuza gitse de özellikle geceleri mesajlaşırken o tuş sesleri matkap sesi etkisi yapar. Etrafta uyumaya çalışanlara azap olur. Tamam, duvardan geçen yılanlara şaşırıp Space Impact'te hipnoz olduk. Ama şu Bantumi oyununu kim koydu lan buna? Dayanıklılığıyla Finlandiya'nın resmi emojisi seçildi. Hatta iddiaya göre Endonezya'da aha bu gösterici tarafından taş yerine polise atılmışlığı var. Büyük bir ticari başarı. Tek başına bir marka olarak değil, model olarak zamanında piyasanın %40'ını elinde tuttu. Açılış ekranı bile insanın içini huzurla doldurur. Kendine motto yaratmanı sağlar. Genel olarak telefonların radyasyon yayma derecesi olan SAR değeri iPhone 7'de 1.30'larda gezerken bizim kahramanımızda 0.96. Dün akşam Kısmetse Olur'u izledin mi?
İzlemez miyim ya? Amma fişnik verdi o Mehtap. Fişnik ya.
Ya Mehtap sanki Ayça ondan farklı ha.
Zaten Emre'ye de hiç yakışmıyor. Ne oluyor lan?
Deprem!
Tövbe bismillah ya.
Deprem!